31 Ocak 2021 Star.com.tr Sibel Eraslan, Altın Elbiseli Adam. Kendi haline terk edilmiş mazi tarih değildir derdi sanat tarihi hocamız Doktor Kazım Bilgen. Müzeler genel anlamıyla söyleyecek olursak tarihi objelerin gün yüzüne çıkartılarak sergilendiği bellek geçitleridir. Ama bu masum anlamın altında özellikle sömürgeciliğin parmak izleri de yatar. Müzeler, tarihi sergilemenin arka yüzünde sömürgeci devletlerin fethettiği, ele geçirdiği, yağmalayarak kendi ülkesine taşıyıp teşhir ettiği zafer anıtlarına dönüşmüştür. Paris'te Louvre Müzesi, Londra'da British Museum, Almanya'da Berlin Müzesi, New York'taki Metropolitan Museum'da dünyayı bulabilirsiniz. Kültürel bir yağmadır bu ama tarihi bilinçlerinin olmadığı ileri sürülen geri kalmış kültürlerin sergilenme yükünü de yüklenen bu büyük müzelere minnet duymamız da beklenir. Hatta evet uygarlık gereğidir bu. Batı'nın, batı olmayanları kendi nazarıyla tarihselleştirdiği mekanlardır müzeler. Savaştan başka bir şeyi bilmeyen, barbar step halkı olarak görülen Türklerin çok geç bir tarihte Tonyukuk Yazıtları 716, Kültigin Yazıtları 732 civarı yazıya geçtikleri şeklinde işletilen yargı da bunun eseridir. Halbuki altın elbiseli adamın milattan önce 500 yıllarına ait olduğu zannedilmektedir. Kazakistan'ın Kırgızistan'a yaklaştığı Issık Gölü'ne uzak sayılmayan bir yerde bulundu altın elbiseli adam. 1969 yılında bir fabrikanın arka bahçesinde yağmurun göçerttiği toprağın altında pek de dikkat edilmeyen bir hazine yatıyordu. Esik Kurgan adını verdikleri 6 metre boyunda ve 60 metre çapındaki bu höyükten dünyanın en büyük altın hazinelerinden birisi çıkartıldı. 20 yaşlarında olduğu düşünülen bir prense aitti bu bulgu. Prens üzerindeki ince kuyumculuk ve altın işlemeciliği olan zırhı, kemeri, çizmeleri, başlığı kılıçlarıyla gömülmüştü. 65 santim uzunluğundaki yüksek kalpağındaki geyik motifleri, dağ figürleri ve dağların hemen üzerinden uçuşan kuş motifleriyle tabiatı adeta başında taşıyan bu genç Türk prensine ne olmuştu? Kalpağın en üst kısmındaki dört ok ve kanatlı at, dünya hakimiyetinin de tasavvuruymuş oysa. Anlaşılan onu her türlü düşman saldırısından korumak için iç içe geçmiş üçgen altın muskalarla örülü zırhı işini görememişti. Tam 3000 adet küçük altın üçgenle işlenmiş, sağdan soldan kapanan ceket şeklinde bir zırhtır bu. Pazubentlerinde koç başları bulunur, eteklerinde parslar, kaplanlar işlenmiştir. Bu kadar ince bir kuyumculuk sanatı Türkistan'daki yüksek medeni geçmiş hakkında ne kadar da önemli bir delil. Bundan da önemlisi altın elbiseli adamın kabrinden çıkan bir tasın üzerindeki yazıt.
Han'ın oğlu 23'ünde öldü, Esik halkının başı sağ olsun yazmaktadır. Milattan önce 500 yıllarına denk düştüğü söylenen bu yazının öncül hali ise belki 1000 yılı bulacağı hesap edildiğinde Asya'daki yazı eyleminin, harflerin macerasının aslında ne kadar da eski olduğu, milattan önce 1500'lere veya daha eskilere yaslanabileceği çıkıyor ortaya. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türkiye Cumhuriyetlerdeki tarihi bulguların hiç olmazsa ortak bir envanterinin, tarihi mirasların birbirleriyle ilişkilendirilmesinin gerektiği ortadadır. Biz kendi mazimize ilgisiz kaldığımız sürece tarih bizi dışlayarak veya düşmanlaştırarak yazılmaya, okunmaya devam edecektir. Hafta sonu Üsküdar Belediye Başkanımız Hilmi Türkmen Beyefendi ile görüşme şansımız oldu. Başkanımıza Şemsi Paşa Camii'ni sordum. 2017 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir projesi olarak başlayan macerasıyla dinledim kendisinden durumu. Marmaray çıkışından Harem'e kadar devam eden sahil yürüyüş yolunun kesintisiz olması düşüncesiyle Şemsi Paşa Camii'nin önünden yol genişletme çalışması yapılacağını anlattı. Bunun yaya yürüyüşüne nefes aldıracağını düşünüyorlarmış. Benim gibi 50'lerini süren İstanbullular için radikal bir değişiklik anlamındaki bu projede eskiyi korumak isteyenlerle yeni ihtiyaçlara cevap bulmaya çalışan şehircilik bakışı sanırım karşı karşıya gelmiş durumda. Acaba halka izahat yoluna gidilemez mi? Neticede her işin amacı gönül kazanmak değil mi? İsviçre'de Zürih'teki bir ziyaretimde mahallede kesilmesi düşünülen 5 adet ağaç için belediye tarafından evlere tek tek mektup yazılarak proje hakkında detaylı bilgi verildiği ve görüş alındığına şahit olmuştum. İBB bunu politik bir sürtüşme haline getirmeden halka açık bilgilendirmeler yapsa, insanların görüşlerini ve rızasını alma yolunu denese diye düşündüm.